Ben Noel dayıyım dalı kalıyım Hediyemi beğenmeyen istakallarım hey! Noel dayı ben senden robot istemiştim sen bana matkap getirmişsin Vah canım öyle mi e, çok özür dilerim gel bakayım Kapıyı çalarım ya da kırarım Bacayla işim olmaz imaca uymaz Hey Ay çok pardon rahatsız ettim Hediyenizi getirdiydim de Kızağım dizeldir Çalık çok toktum Noel babaya dikiz aynasında baktım hey! Yavaş git be insafsız Senin geyin artık ötmüyor galiba Noel baba başlı soframda lahmacun hayran çok karizmatim tüm kızlar hayran Hey tolan <laughs>